Onlar koşarak ilerlemişler demek ki. İleriden yine sesler geliyor. Önümüzdeki evler dolu olabilir. Kapısı açık. Adam var. İki kişi.
Onu yiyen Türkler var.
Uf, vurdum onu. <laughs> Dur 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 dur. Diğerini de alalım.
Şaka yapıyorsun ya. Çok iyi.
Gelen yok. Gelen giden yoktur. Onlar koşarak ilerlemişler demek ki. İleriden yine sesler geliyor.
Muhtemelen.
Önümüzdeki evler dolu olabilir. Kapısı açık. Adam var. İki kişi.
Onu yiyen Türkler var.
Uf, vurdum onu. <laughs> Dur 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 dur. Diğerini de alalım.
Şaka yapıyorsun ya. Çok iyi.
Şurada.
Nerede?
Ulan arabayla giderken yok, bir tanesi orada, öbür yok yok öbür yolun kenarında abi, daha sürünüyor.
İkisi de mi orada? Kaldırıyor kaldırıyor. Adam aha, adamın şeyini ucunu götünü gördüm galiba.
Yok yok, öbürü daha yolun kenarında.
Ha.
Öldü hatta o. Diğeri orada duruyor. <clears throat>
İşaretinde mi?
Ha, işaretinde, kayanın arkasında. Sen abi, sen onu tut abi.
Ha gördüm.
Sen onu tut. Ben bir delikanlılık yapayım bakayım.
Açıl abi. Abi çabuk çabuk git. Adamın şahsi o var. Hızlıca vurman lazım. Kayada.
Adamın üstüne bakıp hemen geliyorum.
Tamam. Kar motoru.
Önümüzde çatışıyorlar.
Devam et, devam et.
Solumuz.
Tamam.
Duralım mı, devam mı? Bilerek durmadım, çarpmış oldum. Kaçtı şerefsiz. O arka.
Oyna içeri abi.
Biraz çok
Kaçamadım. Canlandırıyorum ben kendimi. Sen adamı tut.
gitteyim.
Tutuyorum adamı.
Çok spontane oldu ama yapacak bir şey yok.
Olsun. Adam neredeydi? Alt katta mı?
Sanırım yan tarafa geçmiş olabilir. Arka taraftan biri sıkıyordu abi, o yüzden çıkmamanı tavsiye ederim.
Tamam tamam.
Yan binaya geçiyorum. Aha. Başka birilerini vurdu burada herif. Aa, bomba attım, molotof attım.
Bunlar. Tamam tamam tamam.
Herif burada kaç kişiyi vurmuş ya? Yuh.
Araç sesleri.
Hadi oğlum M yirmi dört.
Sesleri.
Herif burada kaç kişiyi hacamat etmiş ya? Yok. Araba geliyor.
Araç.
Ah be, çok yakındı.
Karşı tepeye oynayalım mı? Burası çok riskli.
Şu ark, ark, arkamız bir kapansın abi bence. Sen yavaştan git, ben arkayı kontrol ede de geleyim.
Tamam. Buraya bakıyorum o zaman.
Sesler geliyor. Önümüzdeki tepe dolu.
Evet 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 evet. Sen buraya gelsene. Bunlar kapışıyorlar birbirlerine.
Geliyorum abi.
Arkalayabiliriz. Ay şurada.
Çok yakın ya. Çok yakından sıkıyor M yirmi dörtlü.
İşaret.
Arkamızdan araba geliyor.
Tamam. Tamam, ben buna uğraşmadım şimdilik.
Gidiyor. Sağda sıkıyor.
Adam işaretimde. İşaretimin solunda. Şurada. Dur yavrum, bir tane alayım kafandan. Ense tıraşından. Aa, başka sıkıyor ama.
Çok yakındalar ya. Hala arkadan arabayla gelen var.
Evet. Abi şurada sarıda. Vurman lazım.
Oha, yere yatmış şerefsiz.
Evet evet evet. İlkini kaçırdım, o yüzden dedim vurman lazım.
Beyaz kamuflajlı.
Beni vuracak zannettim.
O ara beni vurdu zaten. <laughs>
<laughs> Ha, sana mı bakmış iyi.
Orada bir kişi daha vardı. Ha lan, çalılık, çalılık mıydı o?
Evet evet, bir kişi daha var. Onu vurdular. Onu vurdular. Vurmuşlar onu da. Bak şu sağ tarafta herif.
Bak şu, aynen.
Sarıda.
Şu taraftan biri sıkıyor ya.
Beyaz kamuflajı almam lazım benim ya.
Bence hiç oraya çıkma abi. Oraya biri ateş ettiyse, hatta ateş edenler de şurada abi.
Vallahi.
Benim gittiğim yönde. Onlara bakacağım şimdi.
Ama bunlar o kapışmayı almış olabilirler ama.
Şurayı
Aa, burada da şey varmış.
kesip sana geliyorum abi.
Kutu varmış. Arkamızdan adam geliyor. İşaretim. İki kişi. Yedi bir tane.
Canı çok az. Tamam.
Çok iyi be. Geliyorum.
Bana hızlı gelirsen beni alabilirsin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
E işte, e işte kalmaya devam edelim.
O uzaktan da atış geliyordu bize.
Aynen.
Burada adam var. Düştü.
Geldim. Tek mi?
İşaretim işaretimde düştü. Arkadaşı olabilir. Dikkat et. Merkezde de şey var, kamuflaj var. Anasını satayım ya. Buradaki herifin kutusu neredeydi ya? Kamuflajı vurdu.
Teleferiğin orada adam var. Ah be, ayaktan yedi. O kutuyu bulursan bana da söyle daha bir şey alayım.
Aa, bu burada, burada olduğum yerde.
Kaskelek alayım.
Geldim. Tam ya.
Ama şu çok yakın geliyor ona ya.
Şurada bak bak bak. Cam basıyor.
Sık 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 sık.
yedi. Çok iyi. Tamam, çok iyi.
<laughs> Ortaklaşa bir kilo oldu.
Beraber vurduk. Çok iyi oldu. Tek kalmış Allah'tan iyi. O birisiyle kapışıyordu bu arada. Haberin olsun. Orada.
Şu arkadan gelen adamın arkadaşına ne oldu acaba ya?
Evet. O...
Baksana.
Tam yürüyerek gidebilir. Bir yürüyor.
Bak fark ettiler.
Lan bu B R D M işi bozdu ya. Önüme durdu herif. Allah kahretsin ya.
Geliyor aynen. Drop'a durdular.
Oğlum git şuradan lan.
Drop var orada bir de. dört saniye.
Dur abi, enerji dolduruyorum.
Ben orayı güzelce bir sisledim abi. Siz gidin şeye doğru.
Oynayalım.
Bize sıkanlara doğru gidin abi.
Onların gitmesi lazım. İn şu arabadan bir yapıştırayım sana.
İnseler ben de buradan arkadan basacağım onlara. Bütün oyun dikkatimizi bozdular ya.
İnsene. Ağzına sıçtım herif.
Ben de diğer heriflere çalışıyorum bu arada.
Kaçıyorlar. Kaçmıyorlar gerçi de. Alana oynuyorlar.
Diğer herifler hala işaretimde şurada.
Tamam. Sol, senin o taraftan oynayacağız mecbur. altı kişi kaldı. iki tane de B D, B R D M'de dört kişi dışarıda.
İki tane de benim göz gördüğüm yerde var. Bak bomba savaşıyor onlar, fight diyor.
Tamam, duydum, duydum.
Arabanın oradan görünüyor.
Gel abi biz fırsatı değerlendirelim, içeri oynayalım. Sol taraftan
Sabit dursa şuna bir yapıştıracağım.
Tamam. yedi kişi kaldı. beş kişi kaldı. iki B R D M. üç dışarıda.
Gördüm adamı. Şurada.
Tepede mi? Ha, gördüm.
Evet.
Gördüm.
Düştü.
Tamam. Bitirdiler onu.
Çok güzel. Aldım onu.
Çok iyi.
beş kaldı. Orada bir tane var. B D R M iki.
Bu adamı oynayalım o zaman. Ya şu Allah kahretsin gerizekalı ya.
Geliyorlar.
O seni oyalayacak kesin. Ben bu adamı oynuyorum o zaman.
Buna biraz sıkayım da aklı başına gelsin. Haydi bin gelsin haydi.
Ya. Bütün oyunu bok ettiler ya.
Aha öbürü de arabaya bindi. Tek olan.
Abi çok ilerledin ha. Çok ilerledin. Dikkat et.
Yok burada bekliyorum. Tamam.
Arabalıyı ben alıyorum. Çevirdim onu. Çok güzel.
Araba gitti. Beredeme indi.
Şey var onda. Heh, artık yok.
Buraya gel, buraya gel.
<laughs> Koşuyorum abi sana doğru. Gördüğün yere bomba salla abi.
Yine bindiler bunlar ya.
Tamam abi. Bomba var bende.
Ne yapacaklar? Ya inşallah inmemiş. Tamam. Ne gideyim üstüne. Mer
Patlatacağım o arabayı ya. Sık ha.
İndiler.
Araba patlayacak çünkü.
İndiler. Abi şu sağda tepecik var ya. Tepecikte kal.
Tamam.
Avantajı biz alalım.
Ah be. Kayaya oynadı biri. Geri döndü. Bederemeye gitti yine.
Öyle mi?
Aynen. Bir tane soruya gitti. Açık. Çok açıklasın abi.
Ya yatmış herif buraya ya. Önümde. Keşke bekleseydim.
Yakın uzak.
O hasar tam önümde. Çok iyisin. Çok iyisin. Gel abi bana. Teke teksin abi. Sen de olay. Haydi. Al bitir bu işi. Önünde gördün.
Lan dağılın lan.
Bravo. Yak abi.
Neredesiniz? Sizi yakayım.
Yap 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 yap.
Neredesiniz? Ana bu kalkmış. Yes be. <laughs> Ulan herif bu kalkmış meğersem.
Çok iyiydi ya. Oğlum bu adam ben...
<laughs> Vay be.
Adamın e ha şeyi var. Şahsi yöneti var dostum.
Emre abi teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir winle artık e, savaş alanlarına geri döndük. İlk videomuzda böyle seninle beraber atmamız güzel oldu.
Evet.
İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.